Covid on dokuz salgını nedeniyle alınan tedbirler kapsamında bir süredir kapalı olan Tümbüldek kaplıcaları kapılarını yeniden açtı. Özellikle yaz aylarında ailelerin piknik yapmak için tercih ettiği mesire alanlarının başında gelen tesisler mangal yasağının kalkmasıyla birlikte tekrardan hizmete açıldı. İlçe merkezine on beş kilometre uzaklıkta Akarca köyünde bulunan Tümbüldek kaplıcalarının bin sekiz yüz doksan beş yılından beri birçok hastalığa şifa olduğu biliniyor.